Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün çemberde ünite testi 8 çözeceğiz. Birinci sorumuz arkadaşlar. Çember verilmiş arkadaşlar. Dıştan bir noktadan, yani A noktasından bu çembere iki tane teğetimiz var arkadaşlar. B ve C teğet değme noktaları, bizden x açısı isteniyor. Şimdi arkadaşlar B açımız 36 derece ise DC yayımız nedir arkadaşlar? 72'dir. Ve arkadaşlar kirişler eşit ise bunların ayırdığı yaylar da nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Yani ben buraya A dersem B'de de nedir arkadaşlar? A derecedir. Peki arkadaşlar dış açıyı nasıl buluyoruz? BDC yayı eksi BC yayı bölü 2. Yani 72 artı A eksi A bölü 2 bana neyi veriyor arkadaşlar? Dış açı, yani x'i veriyor. Buradan ne gelir arkadaşlar? 72 bölü 2 eşittir x. Yani x nedir arkadaşlar? 36 derecedir. Denizli şıkkı. İkinci sorumuz. O merkezli çemberimiz verilmiş arkadaşlar. Ve dıştan teğet ABCD karesi verilmiş. Bizden bu karenin alanı isteniyor. Şimdi arkadaşlar EF'nin uzunluğunu 4 olarak vermiş. Merkezden bu kirişe gelen dik doğru ne yapar arkadaşlar? Kirişi 2'ye ayırır. Yani 4'e 4 diye. Peki arkadaşlar ben O'dan F'ye çekersem doğru mu? Bu nedir arkadaşlar? Yarıçaptır. Hangi özel üçgen var arkadaşlar ayrıca burada? 3, 4, 5 özel üçgen var. O zaman yarıçapımız nedir arkadaşlar? 5 santimdir. Peki arkadaşlar O'dan K'ya çektim ve O'dan tekrar N'ye çektim. Burada ne oluşur arkadaşlar? Küçük bir kare oluştururuz. Yarıçapımız nedir? 5'tir. 5, 5, 5'tir arkadaşlar. Aynı şekilde DK ile KA da birbirine eşittir. Burası da 5'tir arkadaşlar. Aynı işlemi yaptığımızda. O zaman ABCD karesinin bir kenar uzunluğu nedir arkadaşlar? 10'dur. O zaman alanı nasıl buluruz arkadaşlar? A kareden, yani 10'un karesi cevabı bize 100 olarak verir arkadaşlar. Üçüncü sorumuz. O merkezli çeyrek çemberimiz verilmiş arkadaşlar. Bizden x'in uzunluğu isteniyor. Şimdi arkadaşlar ben OE'ye A birim dersem OD nedir arkadaşlar? A artı 1'dir. Peki yarıçapım nedir arkadaşlar? A artı 2'dir. Peki ben O'dan C'ye doğru çekersem bu nedir arkadaşlar? Yarıçaptır. Ayrıca x eşittir. Peki x neymiş yani arkadaşlar? A artı 2'ymiş. Şimdi ben A'yı bulursam o zaman cevabı bulmuş oluyorum. OE'nin uzunluğu A, EC'nin uzunluğu A artı 1, OC'nin uzunluğu da nedir arkadaşlar? A artı 2'dir. Şimdi arkadaşlar OEC dik üçgenine baktığımızda burada hangi özel üçgen var arkadaşlar? 3, 4, 5 özel üçgeni var. Yani A'nın uzunluğu nedir arkadaşlar? 3'tür. O zaman X nedir arkadaşlar? A artı 2'den 5 santim olarak bulunur. Yani cevabımız C. Dördüncü sorumuz. Bize bir çember verilmiş arkadaşlar ve PAB üçgeni çizilmiş. Bizden X'in uzunluğu isteniyor. Peki arkadaşlar ACDB kirişler dörtgenini görüyoruz. Kirişler dörtgeninin özelliği neydi arkadaşlar? Karşılıklı açıların toplamı 180 derece. Yani ben buraya A dersem, buraya B dersem A artı B nedir arkadaşlar? 180'dir. Yani aynı şekilde burası da nedir? A'dır. Peki buraya C diyoruz arkadaşlar. Bu açıya da D açısı dersek C artı D 180 olacağından dolayı bu açıda nedir arkadaşlar? C derecedir. P açımız ortak açımızdır arkadaşlar. Artık benzerlik yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar küçük üçgende ortak açının karşısı nedir arkadaşlar? 5. Büyük üçgende ortak açının karşısı nedir arkadaşlar? X. Küçük üçgende A'nın karşısı nedir arkadaşlar? 4. Büyük üçgende A'nın karşısı nedir arkadaşlar? Buraya Y dersek 6 artı Y. Küçük üçgende C'nin karşısı 6. Büyük üçgende C'nin karşısı nedir arkadaşlar? 12. Bu iki orantıyı kullanarak x'i bulabiliriz arkadaşlar. 5 bölü x eşittir 6 bölü 12 ile sadeleştirelim. 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yapalım. X eşittir 10 sonucunu elde ederiz arkadaşlar. Yani cevabımız Bursa. Beşinci sorumuz. O merkezi dairemiz verilmiş arkadaşlar. Bizden taralı alan isteniyor. Bunun yarıçapı nedir arkadaşlar? 10'dur. Şimdi arkadaşlar ben O'dan C'ye doğrumu çekiyorum ve aynı şekilde O noktasından BC kirişinin tam orta noktasına bir doğru çekiyorum. Bu çektiğim doğru nedir arkadaşlar? Diktir. Ve arkadaşlar burada 12'yi ne yapar? 6, 6 diye iki parça ayırır. Peki OC'nin uzunluğu neydi arkadaşlar? 10'du. Yani yarıçapımız 10'du. O zaman bu çizdiğim, maviyle çizdiğim dikmenin uzunluğu nedir arkadaşlar? 6, 8, 10'dan 8 santimdir. Peki arkadaşlar taralı alanı nasıl bulacağız? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yüksekliğimiz nedir arkadaşlar? Maviyle çizdiğimiz dikme onun uzunluğu da 8'dir. 8 çarpı 14 bölü 2 bana cevap verir o zaman. 8 ile 2'yi sadeleştirdiğimizde 4, her ikisini çarptığımızda cevabı 56 olarak buluruz arkadaşlar. Ceyhan şıkkı. Son sorumuz.
ABCD dikdörtgenimiz verilmiş arkadaşlar. D ve A merkezli eş çeyrek daireler K noktasında teğet, C ve D merkezli çeyrek dairelerde E noktasında dıştan teğet olarak verilmiş arkadaşlar. Bizden taralı alanına toplamı isteniyor. AD'nin uzunluğu 12 olarak verilmiş arkadaşlar. Eş çeyrek daireler olduğu için 6'ya 6 paylaşılır. Peki DA 12 ise CB nedir arkadaşlar? Yine 12'dir. O zaman CF'nin uzunluğu nedir arkadaşlar? 10'dur. Yani EC'nin uzunluğu da 10'dur. DE'nin uzunluğu nedir arkadaşlar? 6'dır. Öncelikle dikdörtgenin alanını bulalım arkadaşlar. 12 çarpı 16. Yani cevabımız nedir buradan? 192. Şimdi arkadaşlar verilen çeyrek dairelerin alanlarını çıkartacağız. Öncelikle A dediğimiz yeri bulalım arkadaşlar. Nedir bunun formülü? A eşittir pi r kare bölü 4. R'miz nedir arkadaşlar? 6'dır. Yani 36 pi bölü 4 nedir arkadaşlar? 9 pi'dir. Peki bunlar eş daireler olduğu için burası da nedir arkadaşlar? A'dır. Yani 2A nedir o zaman arkadaşlar? 18 pi'dir. Peki arkadaşlar C merkezli çeyrek dairenin alanını bulalım. Buraya da B diyelim. B nedir arkadaşlar? Yine pi r kare bölü 4. Bu da arkadaşlar R'yi 10 olarak verdiğimizde 100 pi bölü 4 eşittir 25 pi olarak bulunur arkadaşlar. 2A artı B nedir peki? Her ikisini toplarsak cevabı ne buluruz arkadaşlar? 43 pi. Peki arkadaşlar bize soruda pi'yi 3 alınız olarak vermiş. Peki bu neye eşittir? 129 santimetre karedir arkadaşlar. Çemberlerin alanı da 129 olarak bulduk. Birbirinden çıkarttığımızda taralı alanı buluruz. Taralı alan eşittir 192 eksi 129'dur arkadaşlar. Buradan ne gelir? 63 santimetre kare olarak buluruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.